Düzlemde merkezi orijinde olan ve 6'ya 8 noktasından geçen çemberin denklemi nedir? Şimdi arkadaşlar merkezi orijinde olduğu için merkez noktası 0'a 0 olacak. 6'ya 8 noktasından geçen demiş. X'imiz 6 olacak. Y'miz de ne olacakmış arkadaşlar? 8 olacakmış. 6, 8 ne özel üçgenimiz vardı hemen? 6, 8, 10 özel üçgenimiz vardı. Buradan yarıçapımızı 10 bulduk arkadaşlar. Merkezil çember denklemi x kare artı y kare eşittir r kareydi. Yarıçapımız da 10 olduğu için x kare artı y kare 10'un karesi ne yapar arkadaşlar? 100 yapar. Merkezi 2'ye 3 ve yarıçapı r 4 olan çemberin denklemi nedir demiş arkadaşlar. X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kareydi çember denklemimiz. Bunu da açtığımız zaman şıklardaki gibi çember denklemi elde edeceğiz. X eksi 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 4'ün karesi olacak. Açılım yaptığımız zaman x kare artı y kare. 2x eksi 4x 3y eksi 6y 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi de ne yapacak? 16 yapacak. 9 artı 4 13. Bu tarafa atarsak eksi 16. Buraya ne kalır arkadaşlar? Eksi 3 kalır. Şıklarda eksi 3 olan Bursa. Merkezi y ekseni üzerinde olan çemberin denklemi nedir demiş arkadaşlar. Şimdi çemberin merkezi y ekseninin üzerinde olduğuna göre x ne olacak arkadaşlar? 0 olacak. Direkt iki şıkkı ne yaptık? Hemen eledik. Evet, merkez noktamızın y'si değişken, x'i 0, y'sine mesela y diyelim. Önce bir yarıçapı bulalım arkadaşlar. Yarıçapı nasıl bulabiliriz? Şurası 4 birimmiş, şurası 2 birimmiş. Bir kuvvet özelliğimiz vardı bizim. Kuvvet özelliğinden 4 çarpı 4, 4 çarpı 4 eşittir 2 çarpı x. Buradan 2 kere 4 8 geldi. Buranın tamamı 8 ise 8 2 daha 10. Çapımız 10 ise arkadaşlar yarıçapımız ne olur? 5. O zaman buraya ne geldi? 3 geldi. Demek ki y'miz kaçmış arkadaşlar? 3'müş. Yarıçapımızda ne bulduk? 5 bulduk. Yarıçapımızda 5. Çember denklemini yazıyorum. X eksi 0'ın karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 5'in karesi. Şu sıfırın bir önemi yok. X kare artı y eksi 3'ün karesi eşittir. 5'in karesi de ne yapar? 25 yapar. Çemberine A noktasına en yakın uzaklığı 5 birim ise M kaç olabilir demiş arkadaşlar.
Bir koordinat sistemi çizip göstersek arkadaşlar. Birinci olarak A noktasını ne vermiş bize? Eksi 3'e eksi 4 vermiş. X'i eksi 3, Y'si eksi 4. 3, 4 ne üçgenimiz vardı arkadaşlar? 5 birim üçgenimiz vardı. 3, 4, 5. Evet. Merkezi bu sefer ne olacak arkadaşlar? 3. Y'si de ne olacak? M. Yani şurası 3 olacak. Şurası da M olacakmış. Yarıçapı da yine 5 olacakmış arkadaşlar. Aynı şekilde yarıçap 5 olacağı için burası da M, burası da 3. Ne özel üçgenimiz vardı yine? 3, 4, 5 üçgenimiz vardı değil mi? O zaman ne olur arkadaşlar? M'i 4 bulabiliriz. Çünkü A noktasının diyor. A noktasının yarıçap 5 olacak şekilde bir tane çember al diyor. Yarıçap da 5 olduğuna göre buradan ne geldi arkadaşlar? 3, 4, 5'ten M'imiz 4 olabilir geldi. Çemberi bu doğrusuna teğet ise, şimdi şu birim x eksi 0'ın karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir kök 10'un karesi. Yani merkezi orijinde olan ve yarıçapı kök 10 olan çember denklemi arkadaşlar bu. Bu doğruya teğet ise, yani bir noktanın bir doğruya olan uzaklığına bakacağım şimdi. Artı k mutlak değer içerisinde bölü 3'ün karesi artı eksi 1'in karesi. O da eşittir. Neye eşitmiş arkadaşlar? R'ye. Yarıçapımız da ne buradan? Kök 10. Evet, mutlak değer k bölü kök 10 eşittir kök 10'dan. İçler dışlar yaptığımız zaman mutlak değer k ya artı 10 olacak ya da ne olacak arkadaşlar? Eksi 10 olacak. Şıklara bakıyorum, artı 10 yok. O zaman k'mız eksi 10 olabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, A noktası 2 birimmiş arkadaşlar. A 2 birim, B de 8'den kesmiş. 8'den 2 çıkarsa ne kalır? 6 kalır. Bir tane merkez belirlediğim zaman 8'den 2 çıkarsa 6 kaldı. O zaman buralara 3 3 gelir mi? Evet. Merkezden teğet'te ne olurdu arkadaşlar? Dik inerdi. Merkezden teğet'e dik iner diyorduk. Evet, soruya bakalım. Noktalarını kesen y eksenini birinci bölgede teğet olan, y eksenini arkadaşlar birinci bölgede teğet olan. Şimdi ben buraya x dediğim zaman kuvvet özelliğimiz vardı arkadaşlar hatırlarsanız. X kare eşittir 2 çarpı tamamı. 2 çarpı 8 16'dan x kare 16 ise x'imiz ne olacakmış arkadaşlar? 4 birim olacakmış kuvvet özelliğinden. Evet. Buradan da yarıçapı bulabilir miyiz arkadaşlar artık? 3 4 ne özel üçgenimiz vardı? 3 4 5 özel üçgenimiz vardı.
Evet, çemberin merkezini biliyorum şimdi. 3 birim burada, 2 birim de burada, 5 birim. Merkezin x'i 5. Y'mizi de ne biliyoruz? 4 biliyoruz. Yarıçapı da ne bulduk? 5 bulduk. Çember denklemini yazalım. X eksi 5'in karesi artı y eksi 4'ün karesi eşittir 5'in karesi 25. X eksi 5'in karesi y eksi 4'ün karesi eşittir.